Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün C plus plus'ta if, else if yapısını işleyeceğiz. Bir önceki dersten hatırladığınız gibi biz if bloklarını nasıl oluşturuyorduk? If keyword'ünden sonra parantez içerisinde koşulumuzu yazıyorduk ve koşulumuz doğruysa buradaki kod blokları çalışıyordu. Eğer koşulumuz hatalıysa da buradaki kod blokları çalışıyordu. Else if yapısındaysa, hatta bunu bir yukarı alalım. Şöyle. Pardon. Kontrol Z. Şunu biraz açalım. Else if yapısındaysa biz birden fazla koşulu kontrol edebiliyoruz. Ne yapıyoruz buraya? Else if diyoruz ve parantezlerimizi açıp ikinci koşulumuzu buraya yazıyoruz. Eğer bir koşul daha gerekiyorsa da hemen burada else if diyerek üçüncü koşul ve en son koşullarımız bittiyse de else diyerek buradan else diyerek kod bloklarımızı tamamlıyorduk. Şimdi isterseniz basit bir örnekle e, bu konuyu sizlere ben anlatmaya çalışayım. Basit bir hesap makinesi yapalım isterseniz. İlk hesap makinesi uzun yoldan yapacağım. Daha iyi kavrayabilmeniz için. Ama ikinci örneğimdeki hesap makinesi daha kısa yoldan, daha çözüm odaklı ve daha az kodla yazmaya çalışacağım. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Öncelikle ben bir hesap makinesi yapacağım için ne yapmam lazım? Integer olarak oluşturayım. Ben virgüllü sayılarla bu derste uğraşmak istemiyorum. İşte bölüm kısmında, bölme işlemlerinde ben virgülle uğraşmak istemiyorum. Tam bölünebilen o yüzden sayıları seçeceğim. O yüzden de ben integer sayılar oluşturacağım. Int sayı bir virgül sayı iki, iki tane sayı oluşturdum. Bu iki sayıyı toplama, bölme, çarpma veya çıkarma işlemleri yapacağım. Bir de benim neyim olacak? İşlemim olacak. Int işlem. Noktalı virgülümü koydum. Bunları kapattım. Ben bu verileri kullanıcıdan alacağım için şu an herhangi bir atama işlemini yapmıyorum. İsterseniz gelin hemen cin, hatta cout küçüktür küçüktür lütfen birinci, lütfen yazalım buraya. Lütfen birinci sayıyı giriniz dedim ve bir boşluk bıraktım. Hemen altına geliyorum. Cin diyorum. Cin yani büyüktür büyüktür sayı bir. Hemen altına geliyorum tekrardan. Şunu ben kopyalayayım. Sayı iki. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Sayı iki ve cout. Bunu tekrar lütfen Ben burada işlemleri soy, sayı yazayım mesela. Lütfen işlemi seçiniz. İşlemi seçiniz. İşlemi seçiniz dedim. Cout işlemi seçiniz. bir toplama olsun. iki şuraya bir virgül bırakayım. iki çıkarma virgül üç şöyle tire, şu tireyi de şuraya alalım. Çarpma ve dört de bölme. Lütfen işlemi seçiniz dedim ve bir iki üç dört diye kullanıcıya ben yapmak istediği işlemi seçmesi isterim. Şimdi koşul kısmıma geliyorum. Ben burada ne yapacağım? Kullanıcıdan aldığım sayı. Tabii ben burada sayı bir demişim. Bunu ne yapıyoruz? İşlem olarak değiştiriyoruz. Şimdi koşul bir. Ne yapacağım ben buradan? İşlem eşit eşit bir ise kod bloklarımı hemen buraya yazıyorum. Cout küçük küçük ne yapalım burada? Toplama değil mi? Sayı bir artı sayı iki. İsterseniz buraya bir metin de yap-, yazabiliriz. Toplam işleminizin sonucu diye. Yapalım, onu da yapalım. Toplama işleminizin sonucu yazdım. Küçüktür küçüktür işaretiyle de kodumu biriktiriyorum. Hemen geliyorum buraya. İşlem iki. İşlem eğer sonucu iki ise de iki neydi? Çıkarma. Hemen bunu da top kopyalıyorum. Eksi. Burayı da hemen çıkarma olarak düzenliyorum. Çıkarma işlemimizin sonucu. Üçüncü koşulu hemen geliyorum. İşlem eğer üç ise üç neydi? Çarpma. İşlem üç ise buraya çarpma hemen cout. Buraya çarpı işareti koydum. Yani yıldız çarpma. Bir işlem dört yapalım. Else if yapalım buraya. Else if işlem eşit eşit dört ise de ne yapacak arkadaşlar? Bölme.
Pardon. Tamam. Bölme. Sayı bir bölü sayı iki. Else diyelim bir de. Bu işlemlerden beş, altı, yedi gibi bir seçenek girerse de cout küçüktür küçüktür lütfen geçerli bir işlem seçiniz. Evet, evet bu kadar arkadaşlar. İsterseniz kodlarımızı bir çalıştıralım ve nasıl çalıştığını görelim. Çok uzun olduğu farkındayım. İkinci örneğimiz inanın bundan daha kısa olacak. Çok daha basit bir yapıyla, hatta böyle toplam işlemimizin sonucu, çıkarma işlemimizin sonucu gibi şeyler de yazdırmayacağım. Daha basit bir örnekle kodumu tamamlamak istiyorum. Çalıştırdım. Hemen dedi birinci sayıyı seçiniz. beş dedim. Enter'a bastım. İkinci sayıyı seçiniz dedi. dokuz dedim. Ne yapacağım ben? bir toplama, iki çıkarma, üç çarpma, dört bölme. bir toplama yapacağım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi toplam işlemimizin sonucu on dört. Tekrar çalıştırıyorum. Bir çarpma yapalım, bölme yapalım. beş, sekiz, çıkarma yapalım. iki. Gördüğünüz gibi işlemimizin sonucu eksi üç. Çarpma yapalım hemen. beş, sekiz, dört. dört, pardon, dört bölmeyi seçmişim. Bölünemediği için de double seçmediğimiz için sayıyı da beş, sekiz, üç çarpma yapacağız. Evet, kırk sonucunu verdi. Tam sayı olarak seçeceğiz arkadaşlar. on dört, yedi, bölme işlemi yapalım. dört, iki çıkacak sonucumuz. Evet, bölme işlemimizin sonucu iki. Az önce neden doğru düzgün bölme yapmadı? Çünkü biz bunları double olarak atamadık. Ve işlemimizin sonucunun double olması sebebiyle de sonucumuz yapamadı. Sonucumuzu yapamadı. Zaten küçük bir sayıyı büyük bir sayıya bölmeye çalıştık. O da e, rasyonel bir sayı olduğu için bize sadece sıfır sonucunu verdi. Şimdi ikinci isterseniz örneğimize geçelim. İkinci örneğimiz daha basit olacak. Tabii ben burayı integer değil de double yapsaydım, pardon, double yapsaydım az önce mesela beş bölü sekizi daha rahat görebilecektim. İsterseniz yapalım. beş, sekiz, dördüncü işlemde bölme, gördüğünüz gibi sıfır altmış beş sonucunu verdi. Yani biz az önce aslında hata yapmadık ama bunları integer oluşturduğumuz için, ben sadece tam sayılar üzerinde çalışacağım için burada böyle bir sonuç aldık. Ama sayıları biz double oluşturursak sadece e, tam sayılar değil rasyonel sayıların da sonucunu görebiliriz. Kapatıyorum bunu.
Double sayı kalsın orada. Çok önemli değil. Bunları ben hepsini bir sileyim. Hepsini sileceğim arkadaşlar. Şu else if'ler kalsın mı? Kalmasın. Onları da sileyim. Tekrardan yazacağım. Şimdi ben burada ne yapacağım? Cin büyüktür büyüktür sayı bir büyüktür büyüktür işlem büyüktür büyüktür sayı iki. Hayır, sayı bir yazmamış. Sayı bir işlem sayı iki. Hemen geliyorum buraya else if e, kodlarımı yazmak için if işlem eşit eşittir. Pardon, bu işlemi ben char oluşturmam lazım. Char karakter olarak oluşturmam lazım. Char eşittir. Tek tırnak arasına artı yaptım. Ne yapıyorum? Cout küçüktür küçüktür sayı sayı bir artı sayı iki. Hiç şey falan yazdırmayacağım arkadaşlar. Metin yazdırmayacağım. Sayı biri girin, ikiyi girin, öyle bir şey yazdırmayacağım. Hemen buraya gelelim. Else if koşul işleminin kısmını hemen kopyaladım. Koşul kısmını işlem eksi ise da eksi olsun. Bir satır yukarı alalım. Çok. Cout küçüktür küçüktür sayı bir eksi sayı bir eksi sayı iki. Hemen burayı tekrar bir kopyalıyorum. Dördüncü işlemimiz olsun. İşlem eşit eşittir yıldız ise burayı çarpı yapıyorum. İşlem eşit eşittir bölü ise de burayı bölü yapıyorum. Else diyorum. Her farklı bir seçenek seçilirse işlemlerden cout küçüktür küçüktür lütfen geçerli bir işlem seçiniz. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimiz bu. Çalıştıralım. Şimdi ben burada nasıl yapıyorum arkadaşlar? Onu da bir anlatayım. Öncelikle birinci sayıyı giriyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İşlemimi seçiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Buraya istediğim sayıyı girebilirim. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi toplama işlemimizin sonucu altmış iki. Tekrar çalıştıralım. altı boşluk bıraktım. Çarpı yedi diyelim. Enter'a bastım. altı kere yedi kırk iki. Tekrar yapalım. Bir de bölme yapalım. dokuz bölü rasyonel bir sayı olsun. dört diyelim. Gördüğünüz gibi iki yirmi beş sonucu çıkarttı. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.